Bugün dünyanın farklı yerlerinde pek çok insan tarafından kullanılan ve insan hayatını çok ciddi şekilde güzelleştirebilen, geliştirebilen çeşitli araçlar ve ideolojiler var. Bugün bunlardan bir tanesini ve özellikle benim gerçekten çok önemsediğim bir tanesini birlikte inceleyeceğiz. Bugün minimalizm hakkında ufak bir sohbet edeceğiz birlikte. Minimalizm nedir diye düşünürsek bunun hakkında çok fazla içerik var internette ama bu içeriklerin büyük bir kısmı aslında insanların kendi minimalizme yaklaşımlarını anlatıyor ve oldukça kısıtlayıcı söylemlerde barındırabiliyor. Örneğin sadece 100 tane eşyanız olmalı, 100'ün üstüne geçmemelisiniz. Sadece 2 tane tişörtünüz olmalı, sadece bir tane ayakkabınız olmalı gibi yaklaşımları olan insanlar da olabilir. Televizyonunuzu atın, araba sahibi olmayın, hiçbir mülkünüz olmasın gibi yaklaşımları olan minimalistler de dünyada var. Ancak bu videoda biz minimalizmin genel hatlarıyla ne olduğunu ve kişiden kişiye değişebileceğini konuşacağız. Aynı zamanda eğer siz minimalizmi deneyimlemek isterseniz de buna nasıl başlayabileceğinizi konuşacağız. Minimalizmin ne olduğuna, faydalarına ve sizin nasıl başlayabileceğinize geçmeden hemen önce eğer kanalımızda yeniyseniz Gelecek Gelecek'i size kısaca tanıtmak istiyorum. Biz Gelecek Gelecek'te eğitim, kariyer ve kendinin en iyi versiyonu olmaya dair içerikler paylaşıyoruz. Eğer her hafta yayınladığımız içeriklerimizi incelemek isterseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Şimdi hızlıca minimalizmin ne olduğu hakkında konuşmaya başlayalım. Sanılanın aksine minimalizm insanları kısıtlayan bir araç ya da düşünce yapısı değildir. En genel şekilde tanımlamak gerekirse minimalizm sizi özgürlüğe taşıyan bir araçtır. Minimalizm demek hayatınızda neyin önemli olduğuna karar verip ya da nelerin önemli olduğuna karar verip önemli olmayan şeyleri hayatınızdan çıkararak önemli olan şeylere daha fazla alan sağlamanız demektir. Yani minimalizm bir özgürlüğe ulaşma yöntemidir. Bugüne kadar bir çıkış yolu aradığınız, hayatınızda bir değişiklik yapmak istediğiniz, bunaldığınız oldu mu? Eğer bu hislerden herhangi biri size tanıdık geliyorsa minimalizmi denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Bir minimalist hayatında nelerin gerekli olduğuna, nelere ihtiyaç duyduğuna, nelerin onu mutlu ettiğine, neleri istediğine net bir şekilde karar verebilen bir insandır. Minimalist hayatında önemli bulduğu, gerekli bulduğu, istediği, onu mutlu eden şeyleri hayatında tutar ve bunu sağlamayan, gereksiz bulduğu, önemsiz bulduğu şeyleri hayatından çıkarır. Minimalizmin tabii ki çok bilinen bir materyal boyutu var. Yani insanlar olarak, bireyler olarak hayatımızda daha az şey olması.
Bugün hayatımız bir kargaşa, bir kalabalık içinde. Sürekli bir tüketim zihniyeti içerisindeyiz. Daha fazla al, bu da olsun, şu da olsun. Bu çeşitli korkularla bize aşılanan bir yaklaşım. Bu korkular bize sürekli daha fazlasına sahip ol, daha fazlası olsun, güvence olsun, bu da olsun gibi bizi sürekli almaya, sahip olmaya itiyor. Ama aslında baktığımızda sahip olduğumuz şeylerin gerçekten hepsi bizi mutlu etmiyor. Yalnızca bazıları bizi mutlu ediyor. İşte minimalizmin materyal boyutu da yine sahip olduğumuz materyallerin arasından önemli, gerekli ve bizi mutlu edenleri seçmek. Tabii ki çok fazla eşyamızın, çok fazla kıyafetimizin ve hayatımızda çok fazla gereksiz maddenin olması büyük bir problem olduğu için pek çok insan minimalizmin materyal boyutundan etkilenerek minimalizme başlıyor. Siz de bugüne kadar belki de minimalizmin materyal boyutunu duymuştunuz. Minimalizmin yalnızca materyal boyutunu bile uygulamak bir insanın hayatını çok ciddi ve çok güzel bir şekilde değiştirebilir. Mesela hayal edin, hayatınızda yalnızca sizi mutlu eden şeyler olsa nasıl bir hayatınız olurdu? İşte minimalizm tam olarak bu sorunun cevabını yaşamakla ilgili. Minimalizmin materyal olmayan boyutuna baktığımızda burada dostluklarımızdan, arkadaşlıklarımızdan, psikolojik olarak bizi meşgul eden konulardan, sıkıntılardan, çalışıyorsak işlerimizden, görevlerimizden, gerekli olmayan bütün bu şeylerden arınmak demek ve bizi mutlu eden ya da ihtiyaç duyduğumuz şeyleri yalnızca devam ettirmek demek. Örneğin sabah 8'den 5'e kadar bir işte çalışıyorsunuz ve geçinmek için bu işe ihtiyacınız var. O zaman eğer minimalizmi deneyimliyorsanız bu işi bırakmak <laughs> zorunda değilsiniz kesinlikle. Çünkü bu işten gelen gelire ihtiyacınız var. Ama belki de bir başkasına iyilik olsun diye istemeyerek yaptığınız bir şeye hayır demeye başlayabilirsiniz. Ya da işten sonra gerçekten birlikte vakit geçirmekten zevk almadığınız insanların davetlerini geri çevirebilirsiniz. Yalnızca birileriyle birlikte bir şeyler yapmak için insanlara evet dememeniz gerektiğini, sizi mutlu ettiğini düşündüğünüz şeylere evet demeniz gerektiğini söylüyor minimalizm. Yani etrafında mutlu olmadığınız insanlara hayır diyebilirsiniz. Böylece sevdiğiniz şeyleri, istediğiniz şeyleri yapmak için daha fazla zamanınız olacak. Belki bugüne kadar hep bir resim dersi almak istiyordunuz. Artan zamanınızla gidin resim dersi alın. Sizi mutlu etmeyen şeyleri hayatınızdan çıkarın ve kalan yere sizi mutlu eden şeyler koyun. Minimalizm nedir'i bence gayet güzel bir şekilde konuştuk. Ama tabii ki minimalizmi herkesin tanımlama şekli de çok farklı oluyor ve ben bunu çok enteresan buluyorum. O yüzden eğer minimalizmi deneyimlemiş biriyseniz ya da bunun hakkında düşündüyseniz siz minimalizmi nasıl tanımlardınız? Bunu yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Şimdi minimalizmin faydalarına ya da size kazandırabileceklerine geçelim. Az önce anlatırken aslında bu kısmından da birazcık bahsetmiş olduk.
İlk olarak benim hayatımda en çok gördüğüm fark zaman. Sizi mutlu etmeyen sosyal faaliyetlere, sizi mutlu etmeyen işlere ya da işte size verilen ama yapmak istemediğiniz görevlere hayır dedikçe yapmak istediğiniz, başarılı olduğunuz, iyi olduğunuz, sizi mutlu eden konular için daha fazla zamanınız olacak. Bu hayatınızdaki gereksiz şeylerden arınmak için çok önemli bir adım. Her şeyi arttırabiliyoruz, her şeyi çoğaltabiliyoruz. Parayı da, mutluluğu da ama zamanımızı asla çoğaltamıyoruz. O yüzden sahip olduğumuz zamanı en doğru şekilde bölmek, en doğru şekilde sevdiğimiz şeylere harcamak için istemediğimiz, bizi mutlu etmeyen, gerekli olmayan şeylere hayır diyebilmek gerçekten çok önemli ve minimalizm de tam olarak bunu öğretiyor. Minimalizmin bir başka kazancı da hayatınızda daha az stres olması. Pek çok şeyi bir arada yapabilmeye çalışmak, pek çok farklı parçaya bölünmek bize çok büyük strese sebep oluyor. Bunların içinden istemediklerimizi, bize mutluluk getirmeyen şeyleri çıkardığımızda gereksiz stresimizden kurtulmuş oluyoruz. Tabii ki yine çok önemsediğiniz konularda stresiniz her daim hayatta olabilir ama en azından gerekli bulmadığınız konular için artık strese girmek zorunda kalmayacaksınız. Bunları rahat bir şekilde hayatınızdan çıkarabileceksiniz. Tüm bu değişiklikleri yapabilmek için öncelikle hayat amacınızı, olmak istediğiniz yeri, yaşamak istediğiniz hayatı düşünmeniz gerekiyor tabii ki ve bu doğrultuda kararlar vermeniz gerekiyor. Bu doğrultuda doğru şeyleri hayatınızda tutup sizin için yanlış olduğunu düşündüğünüz şeyleri hayatınızdan çıkarmanız gerekiyor. Bunu yaptığınız zaman bu sürecin içerisinde bu ilk adımı attıktan sonra bile artık hayatınızın kontrolü sizin ellerinizde oluyor. Bu da gerçekten çok büyük bir kazanç. Çünkü alışveriş konusunda da söylediğimiz gibi sürekli dışarıdan faktörler bizi korkuyla, reklamlarla, sosyal etkilerle etkilemeye çalışıyor ve belki de vermek istemediğimiz kararları bize verdiriyor. Ama minimalizm her kararınızı sorgulamanızı ve her kararınızı sizin için doğru olan şekilde yapmanızı savunuyor. Bu yüzden minimalizm sayesinde hayatınızın kontrolünü elinize alıyorsunuz. Maddi açıdan bakarsak minimalizm bütçeniz için de gerçekten çok önemli ve çok faydalı. İstemediğiniz, gerekli bulmadığınız şeylere para harcamayı durdurmak için çok doğru bir araç minimalizm. Pek çok insanın her gün gereksiz ne kadar çok şey satın aldığına inanamazsınız. Ama minimalizm sayesinde insanlar yalnızca ihtiyaç duydukları ya da onları gerçekten mutlu eden şeyler satın alıyorlar. Bu da bütçenizin gereksiz şeylere giden kısmını artık saklamanız, biriktirmeniz ya da sizi daha mutlu eden şeyler için harcayabilmeniz demek. Tüm bu bahsettiğim faydaların bir araya gelmesi de aslında özgürlük.
Başta da demiştim, minimalizm özgürlüğe sizi taşıyan bir araçtır. Minimalizm yolculuğuna başladığınızda kontrolün sizde olduğunu ve daha özgür olduğunuzu hissedeceksiniz. Minimalizmin faydalarını da konuştuk ve eğer bu noktada siz de minimalizmi kendiniz deneyimlemek isterseniz nereden başlayabileceğiniz hakkında kısaca konuşmak istiyorum. Öncelikle minimalizmi çok güzel şekilde anlatan, sebeplerini ve insanların hayatını nasıl değiştirdiğini anlatan iki güzel belgesel var. Bu belgesellerden ilki Minimalizm, Daha Azı Şimdi. Diğeri de Minimalizm, Önemli Şeyler hakkında bir belgesel. Bu belgeselleri kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. İkisinden biri de olabilir, ikisi de olabilir. Size bu belgesellerin çok ciddi şekilde ilham vereceğini ve minimalizmi denemek isteyip istemediğiniz konusunda karar vermenizi kolaylaştıracağını düşünüyorum. Minimalizm hakkında kitaplar da var. Eğer kitap okumayı seviyorsanız farklı bir yaklaşım olarak kitap da okuyabilirsiniz. Bunun yanında YouTube'da insanlar minimalizme dair kendi deneyimlerini çok dürüst bir şekilde anlatıyorlar bazı videolarda. Bu videoları da kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Biraz daha kişisel bir noktadan minimalizmi tanımanızı, denemenizi, başka insanların bakış açılarını öğrenmenizi sağlar bu da. Ayrıca minimalizm konusunda internette bloglar da var. Bu blogları da inceleyebilirsiniz. Ben birkaç tanesini sizin için yine yorumlarda paylaşacağım. Son olarak başta önerdiğim iki belgeseli hazırlayan The Minimalist isimli iki insan. Bunların bir blogu var ve bu blogda minimalizm hakkında güzel yazılar paylaşıyorlar. Bu yazılar İngilizce ama istiyorsanız çevirerek de okuyabilirsiniz. Bunları okumanızı da tavsiye ediyorum. Çünkü onlar sürekli minimalizm üzerine düşünen, yeni fikirler oluşturan, kendilerini geliştiren ve sizin sorduğunuz sorulara cevap veren insanlar. Bu yüzden burada da çok daha gerçekçi, çok daha modern yaklaşımlar bulabileceğinizi düşünüyorum. Ayrıca yine The Minimalist ikilisinin hazırladığı bir minimalizm görevi var. Bu minimalizm görevinin adı aslında 30 günlük minimalizm görevi. Bu 30 günlük minimalizm görevi biraz daha materyal minimalizmle ilgili. Yani sahip olduğunuz gereksiz, önemsiz eşyalardan kurtulmakla ilgili. Bu göreve göre ilk gün bir eşyanızdan, gereksiz bulduğunuz, önemsiz bulduğunuz bir eşyanızdan kurtuluyorsunuz. İkinci gün iki eşyadan kurtuluyorsunuz. Üçüncü gün 3 eşyadan ve bunu 30 güne kadar tamamlıyorsunuz. Her gün yaptığınızda ve bir ayı tamamladığınızda evde, dolabınızda, etrafınızda sizi mutlu etmeyen, yer kaplayan, rahatsız olduğunuz pek çok şeyden kurtulduğunuzu göreceksiniz. Mekanınızın düzenlenmesi, toparlanması, temizlenmesi de sizi çok güzel şekilde motive edecek ve hayatınızın diğer alanlarında da sizi mutlu eden ve önemli bulduğunuz şeylere daha fazla yer açmanızı sağlayacak.
Umuyorum ki bu 30 günlük minimalizm görevini de denersiniz ve yorumlarınızı benimle paylaşırsınız. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer minimalizmle ilgili ya da bu videoda bahsettiğim herhangi bir şeyle ilgili sorularınız, yorumlarınız varsa her zamanki gibi bunu da yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.